Neden Musul'a e, yönelindi? Neden Rakka söz konusuyken Rakka ikinci plana itildi?
Tam da bu meseleyle alakalı.
Bunun e, bana göre evet e, birkaç birkaç hususu sadece vurgulayıp geçeceğim.
Evet, buyurun.
Onlardan bir tanesi, bana göre en önemlisi, Y P G'nin hani Rakka'ya yapılacak kara operasyonunda en önemli unsur olarak düşünülen Y P G'nin bu konuda isteksiz davranması. Çünkü Y P G yetkililerinin e, Fırat Kalkanı operasyonu sonrasında yaptıkları açıklamalarda kendileri açısından birinci öncelikli hedefin El Bab olduğu yönündeydi. El Bab, neden El Bab önemliydi? Onlar açısından da hani Münbic'in alınmasından sonra Fırat'ın batısına geçtikten sonra Afrin kantonuna ulaşmak için El Bab'ı e, kontrol etmeleri gerekiyordu.
Ama Y P G'nin, P Y D'nin böyle Y P G'nin böyle bir söz söyleme e, hakkı var mı?
Fırat Kalkanı operasyonu
Yani şundan dolayı soruyorum. Amerika zaten onları kara gücü olarak IŞİD'e karşı mücadele için kurmadı mı?
ben yok ben
Yani de, yani meşru aktör haline getirmedi mi?
öne, önemli değil. Hayır hayır. Önemli değil burada Y P G'nin e, bir anlamda önceliklerinin, Y P G'nin öncelikleriyle Amerika'nın öncelikleri farklılaştı diye söylüyorum.
Aha.
Yani Amerika onların öncelikli olarak Rakka'nın üstüne gitmesini bekliyordu. Fakat onlar için öncelikli hedef El Bab idi. Tabii ki o DAEŞ'e DAEŞ'e karşı mücadele edebiliyorsunuz. Bu karşılıksız değil. Yani Amerika Y P G'ye yardım ederken belirli bir karşılık bekliyor. Aynı şekilde Y P G de Amerika'nın istekleri doğrultusunda hareket ederken mutlaka kendi menfaatleri doğrultusunda bazı beklentiler içerisindeydi. Ve en büyük beklentisi de herkesin bildiği gibi üç kantonun birleştirilmesiydi. Yani tek bir toprak parçasının bitişik bir toprak parçası üzerinde hakimiyet kurmak idi. Yani benim kanaatim işte bu Rakka'ya yapılacak operasyon konusunda çok istekli değildi. İkinci bir husus, e, Rakka'ya yapılacak operasyon bana göre neden e, ertelendi de Musul'a yönelindi? Nedenlerinden bir tanesi Fırat Kalkanı operasyonu ile birlikte Özgür Suriye Ordusu'nun, yani Suriye muhalefetinin e, elde ettiği başarılar. Tabii ki Türkiye'nin desteğiyle elde ettiği başarılar. Çünkü eğer Rakka'ya yönelik bir saldırı olsaydı El Bab'daki tahkimat biraz daha zayıf kalmak zorundaydı. Yani Rakka merkezdir hepimizin malumu. Yani en önemli e, şehirdir. E, DAEŞ'in Suriye'de elde ettiği en önemli şehir, başkenti. Dolayısıyla El Bab'ın tahkimatı zayıflamış olsaydı e, Özgür Suriye Ordusu El Bab'ı daha rahat elde eder. Zaten adı üzerinde El Bab Arapçada kapı demektir ve bu daha çok Suriye'nin güneyine açılan bir kapıdır. Halep şehrine açılan bir kapıdır. Dolayısıyla Halep şehrinin Suriye muhalefetine açılması söz konusu olacaktı. Belki o kuşatma, şu anda biliyoruz ki ciddi bir kuşatma ve insani bir dram içerisinde bulunuyorlar. Bu konuda bir sahada üstünlük elde etme durumu olabilirdi. Üçüncü bir gerekçe şu, Türkiye'nin aslında sahada elde ettiği başarıyı gölgelemek adına da Musul öncelikli e, hale getirildi. Ve öncelikli hale getirilirken de Türkiye'nin Irak'taki konumu sanki uluslararası hukuka aykırıymış gibi, gayrimeşruymuş gibi bir öncelikli konu üzerinden veya sonrasından e, başlatıldı. Yani Türkiye DAEŞ'le e, mücadelede ciddi bir söylese, sö- söylemsel üstünlük elde etti. Yani biz biliyoruz ki bu uluslararası koalisyon denilen hani ne idüğü belirsiz yapı altmıştan fazla ülkeden oluşuyor ve bir türlü DAEŞ'e karşı mücadelede etkili bir e, mücadele yürütemediler. Ama Türkiye Özgür Suriye Ordusu ile beraber çok etkili olduğunu, sahada etkili olduğunu, karada etkili olduğunu gösterdi. Bence üçüncü gerekçe de buydu.